on Haziran iki bin on dört Salı, Palmiye Park Sole Haziran ayı bültenine hoş geldiniz. Blok birimiz tamamlanıyor. Bu ay içerisinde çatı döşemesi dökülüyor ve kalıp ekipleri blok ikiye geçiyor. Yine bu ay içerisinde, pardon blok üçe, e, blok üçün zem, e, bodrum kat kolonları ve zemin kat döşemesinin bir kısmı ve hava izin verirse tamamı dökülmeye çalışılacak. E, duvar işleri de başladı. Blok birde üçüncü kata kadar duvarlar örüldü. Bu ay içerisinde iki kat daha örülecek. İnşaatımız hızla ilerliyor. Vaktiniz olursa tanıtım ofisimize bekliyoruz. Çocuğu olan ailelerimize, müşterimize hepsine iyi yazlar, iyi tatiller diliyoruz. İnşallah güzel karnelerle bizi ziyarete gelirsiniz. Görüşmek üzere.